Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu dolgu Keloğlan modelini anlatmaya çalışacağım. Alt ipi olarak burayı ne hangi iple sarmak istiyorsanız alt ip olarak onu kullanmanız lazım. Ben burada beyaz kullanıyorum. Şimdi alt ipimizi ikiye büküyoruz ve bir tane düğüm atıyoruz. Oynayan kısmı, meki ipin alt ipin oynayan kısmı altta kalacak. Oynamayan kısmı üstte kalacak arkadaşlar. Ve dolgu mekikte ben orta parmağımı araya getiriyorum, ortasına getiriyorum düğümü ve alttan bir ve yine alttan atıyorum, iki tane düğüm atıyorum. Üstteki mekikte, üstteki mekiği üstten atıyorum arkadaşlar. Bir, yine aynı şekilde üstten atıyorum. İki tane alttaki ipten düğüm atıyorum. İki tane üstteki ipten ve altlı üstlü attığım her düğüme bir tane diyorum. Şu an iki tane düğüm attım. Tekrar alttaki ipten iki tane alttan, iki tane üstten, üç, iki tane alttan çalışıyorum. iki tane üstten, dört. Ve dolgu mekik yaparken yavaş yavaş büyütüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş büyütüyoruz. Ben buraya on iki tane dolgu yapacağım. altı, ayarlıyoruz burayı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane. Dolgu mekikte bu şekilde iki tane alttan çalışıyoruz alt ipte, iki tane üstten çalışıyoruz. Atıyoruz düğümlerimizi. Bu şekilde yaptık ve şimdi çevirdik motifimizi. Oynayan kısım altta kalıyor. Oynamayan kısım üstte kalıyor ve biz buraya yirmi tane düğüm atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi düğüm atıyoruz. Elimizle sıkılaştırıyoruz düğümleri. Çok sıkmayın çünkü alttaki çok sıkıyor kendini bu defa. Ve alt ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Motifimizin ilk kanadı bu şekilde. Şimdi diğerlerini yapıyoruz. Tekrardan ipi ikiye büküyoruz ve düğüm atarak aşağıya geçiyoruz. Bunu da ayarlarsanız böyle yaparken çok sıkmayın. Şimdi iki tane düğüm attım. İpin yine oynayan kısmı alta geliyor, oynamayan kısmı üste gelecek ve bu şekilde ben yine iki tane alttan, iki tane üstten diye bir düğüm diye sayıyorum. İki tane alt, iki tane üst. iki, üç. Orta parmağıma koydum ve dediğim gibi aşağıdan iki tane düğüm atıyorum. Parmağımın üstte kalan kısmına da iki tane üstten düğüm atıyorum. dört. Yine bu şekilde on iki tane beş düğüm atacağım buraya. altı. Yavaşça yapmaya, yapmaya çalışıyorum arkadaşlar, yeni öğrenenler için. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi motifi ters çeviriyoruz. Daha doğrusu ön kısmına çeviriyoruz. Mekiğin oynamayan kısmına yirmi tane düğüm atıyorum. bir, iki, üç, bir alttan bir üstten dört, bir alttan bir üstten beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Dediğim gibi sıkılaştırıyoruz. Çok fazla sıkmıyoruz çünkü alttaki bu defa olmuyor. Alt ipimizi çekiyoruz ve iki tane oldu. Aynı bunun gibi beş tane olacak arkadaşlar. Ben yapıp geri geliyorum. Ben bunu beşe tamamladım arkadaşlar. yirmi tane düğümümü de attım. Ve alttaki alt ipimi çekiyorum. Sıkıyorum. Ve ipimizi burada kesmiyorum arkadaşlar. Alta iniyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Ve burada ve burada kesiyoruz. Ve yakıyorum arkadaşlar açılmaması için. Şimdi ortadaki, ortadaki sarma yerini göstereceğim size. Elimizle düzledikten sonra bu ipimizi arkasından, ilk yaptığım dolgunun arkasından getiriyorum. Şimdi burada bir alttan bir üstten diye saracağım.
Arkadaşlar bir pırpırımın üstünden alıyorum. Diğerinin arkasından alıyorum. Birinin üzerinden alıyorum. Ve çok sıkmayacağız ama çok da gevşek olmayacak. Çok sıkarsak model kendini göstermiyor. Büzüşme yapıyor. Bir alttan bir üstten. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir alttan bir üstten sarıyorum. İstediğiniz kadar sarın, göz kararı. Tamamen göz kararı. Bu şekilde modelim arkadaşlar. Şimdiden yapan arkadaşlara kolay gelsin. Görüşmek üzere.